Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Space Engineers'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Ee, Star Trek projemizdeyiz. Tabii ki Yakup Paşa ile birlikte. Hoş geldin Yakup Paşam.
Hoş bulduk abi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Star Trek projemiz kaldığı yerden tam olarak devam etmiyor. Çünkü arkadaşlarımız sağ olsun biraz üzerinde çalışmış. Durmamışlar yani arkadaşlar. Abi bizden çok çalışmış arkadaşlarımız bayağı ya.
Evet evet yani arkadaşlarımızın e, bayağı bir yardımı oluyor Yakup. Özellikle böyle adamlar çok güzel işçilikler çıkarıyorlar. Tasarımı biz yapıyoruz. Çalışma e, yani iş gücünün büyük bir yoğunluğu arkadaşlar tarafından sağlanıyor. Gayet de güzel oluyor değil mi Yakup?
Evet evet.
Yani
Zaten biz dediği gibi abimin e, parçaları biz ekliyoruz. Yani tasarımı biz yapıyoruz arkadaşlar. Onlar da sağ olsun kaynak makineleri yapmışlar. Yukarıda istasyonda görebilirsiniz zaten. İsterseniz bir gösterelim. Abi gösteriyor mu arkadaşlara kaynak makineleri?
evet. Evet, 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 evet. Kaynak makinelerimiz burada.
Tam sekiz tane olması lazım. Gordon arkadaşımızın dediğine göre.
Evet, hatta ben bir tanesini kapacağım ve kaynağa doğru gideceğim. Yakup Paşam.
Arkadaşlar, çoğu arkadaşımız sormuş işte abi sizinle beraber oynayabilir miyim? Böyle bir imkanım var mı? Arkadaşlar ileride canlı yayınlar yapmayı düşünüyoruz ve bu canlı yayınlarda bizlere katılabilirsiniz arkadaşlar rahat bir şekilde. Maalesef ne zaman kayıt yapacağımızı bilmediğimizden, ne zaman bu oyunu oynayacağımızı bilmediğimizden arkadaşlar sizlere söyleyemiyoruz ne zaman bize katılabilirsiniz diye.
Evet, evet. Yani Yakup Paşam, ben burada bir şeyi de açıklığa kavuşturmak istiyorum. Arkadaşlar, e, Space Engineers serisini biz severek oynuyoruz. Ancak bu benim tek başıma götürdüğüm bir seri değil farkındaysanız. Yani e, birçok videonun altına e, Space Engineers ile alakalı e, yorumlar okuyorum. Keza Yakup'un videolarında da görüyorum. Yani alakalı alakasız bir sürü videoda Space Engineers ile alakalı işte yeni bölüm gelecek mi? İşte bu tarz e, yorumlar görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi yani bu oyun e, benim tek başıma götürdüğüm bir seri değil. Yakup Paşa ve diğer arkadaşlarla birlikte oynuyoruz. O yüzden herkesin müsait olması, yani aynı anda müsait olması çok zor oluyor. E, biz fırsat buldukça bunu çekiyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden hani e, bölüm niye gelmiyor veya bu tarzda e, alakalı alakasız videoların altına yorumlar yazıyorsunuz. Biliyorum Space Engineers serisini çok seviyorsunuz. Keza ben de çok seviyorum. Oynamayı en çok istediğim serilerden biri. Ancak dediğim gibi tek başıma götürdüğüm bir seri olmadığı için E, bu tarz gecikmeler yaşanabiliyor. Özellikle değil mi Yakup? Yani oyunda son zamanlarda bayağı bir problem yaşıyoruz.
Evet evet arkadaşlar, maalesef Selim abi de oyun baya bir kasıyor. Beraber oynadığımız zaman kayıt yapmak hele büyük bir sı- arkadaşa sıkıntı oluşuyor.
Bende değil, birçok arkadaş da kasıyor. Yani e, sadece benimle alakalı da bir sıkıntı da değil. Çünkü e, oyun henüz alfada arkadaşlar. Yani
Evet, onu söyleyecektim, onu söylemeyi unuttum. Evet, haklısın abi.
evet. Yani tamamlanmış bir oyun değil. Multisi tamamıyla problemli bir oyun. Açıkça e, bunu da söyleyebilirim. Yani oynayan bütün arkadaşlar da bana katılıyorlardır büyük bir ihtimalle. Çünkü herkes aynı problemi yaşıyor.
Evet.
İşte biz e,
Ya tek başına oynadığınız zaman sorun yok da işte beraber oynadığımız zaman arkadaşlar böyle bir sorun yaşıyoruz.
tabii tabii tek tek başına oynadığımız zaman zaten hiçbir şekilde problem yok. Ancak multisi gerçekten bayağı bir problemli. Ee, şu an ben e, bile yani şu an on dört on beş F P S'de oynuyorum arkadaşlar oyunu. Bu da bizim için büyük bir işkence oluyor. Gerçi e, biraz oyun dosyalarını doğruladık Steam üzerinden. on beş F P S'ye kadar çıktı arkadaşlar. Bundan daha öncesi beş ile yedi arasında değişiyor. Ki siz de tahmin edersiniz ki beş ve yedi F P S'de oyun oynanmaz. E, bu tamamıyla oyundan kaynaklı arkadaşlar. Yani sistemle alakalı değil. Oyunun problemi. Yani bunu da söylemek istiyorum. Hani Space Engineers serisiyle alakalı hani yeni video nerede kaldı? İşte niye seri gelmiyor diyorsunuz. Biz bu problemler üzerinde çalışıyoruz. Bunu da belirtelim dedik.
Katil nereye bakıyorsun ya?
Abi katil çok kötü bakıyor ya.
Uza, uzaya bakıyor da boş boş diyorum, ne oluyor katil? Güneş bu tarafta kardeş, yolunu şaşırdın galiba. <laughs>
<laughs> Evet.
Ya arkadaşlar bize kalsa doğruyu söylemek gerekirse her gün oynarız bu oyunu. Çünkü biliyorsunuz ben tek başıma da oynuyorum bu seriyi arkadaşlar.
Kesinlikle.
Yeter ki size video gelsin diye, sizlere video sunalım diye öyle bir maceraya başladım.
Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum.
Yoksa
Ee, kusura bakma Yakup Hocam, sözünü <laughs> kestim. Çünkü e, e, bununla bayağı bir e, sorun yaşıyoruz.
son değil abi.
Yani özellikle takipçilerle. Arkadaşlar hani bu e, Star Trek projemiz ne olursa olsun devam edeceğiz. Yani oyunun el verdiği sürece biz devam edeceğiz. Ancak hani e, oyunda problemler olduğu için multide videolarda aksama oluyor. Hani eğer e, abi sen aynı zamanda hani başka tek bir seri başlat Yakup Paşa gibi derseniz ben tek bir seride başlatabilirim. Yani Star Trek projesinden ayrı bir şekilde.
Evet tabii.
E, ancak Star Trek'e her şekilde devam edeceğiz. Yani onu da söylemek istiyorum.
Ben hayatta kalmaya çalışırken Selim abi de <laughs> en hızlı nasıl ölünür onu gösterebilir mesela.
Aynen. Aynen. Yo ben e, eğer tek başına seri çekersem Farklı gemi tasarımları üzerine, yani bu tarz hani yine çalışarak başka gemi tasarımları üzerine çekebilirim Yakup Paşam ama dediğim gibi bu gelen isteğe bağlı.
Ne bileyim. Evet.
Ancak yine diyorum Star Trek projemiz devam edecek arkadaşlar. Bu ayrı bir serimiz.
Evet. En kötü ihtimal arkadaşlar canlı yayınlarda sizlere Star Trek projemizi sunarız. Yani oradan bakabilirsiniz ve o oyuna katılabilirsiniz. Ama dediğim gibi onun sözünü de tam olarak veremeyiz. Çünkü ileride mümkün olur mu bilmiyoruz doğruyu söylemek gerekirse.
Abi oyun çok problemli ya. Yani multisi problemli. Bunu e, söylemek gerekiyor yani.
Evet. Kabul etmemiz lazım abi. Alfa'da oyun daha bitmemiş yani. Biz bekleyemedik, sabrede, sabredemedik yani oyun bitmesine, hemen aldık yani.
E tabii ki, tabii ki. Y- Yakup biz oyun ilk çıktığından beri oynuyoruz ya. Hani ilk piyasaya çıktığından beri oynuyoruz.
Abi ben senden önce aldım, senden önce oynuyordum. <laughs> Önceden kimse bilmiyordu.
Biliyorum, biliyorum. Evet.
Hele ilk izlenim videosunu çektim. Bazı arkadaşlar demiş ya bu ne ya çok kötü oyun falan. Sonra bir baktım abi baya güzel oyunmuş ya falan <laughs> diye başladı.
Evet, evet. Yani gerçekten ya oyunun ben güzel olacağını tahmin ediyordum. Çünkü bir sandbox oyunu hani tamamıyla kendimize kalmış, kendi e, tasarımcılığımıza kalmış bir oyun. Yani bu açıdan çok güzel. Ancak gördüğünüz gibi şu an on üç F P S'de oynuyorum. Yani bu tarz bir oyun oynamak bizim için de bayağı bir sıkıntı oluyor maalesef. Ben oyunun geliştiricilerine yazdım Yakup. Ee, dedim böyle böyle hani optimizasyon sıkıntısını düzeltin. Yeni parça eklemeyin. Çünkü her hafta update geliyor.
<laughs>
Ancak bilmiyorum yani ciddiye alırlar mı almazlar mı?
Onu söyleyecektim, çok merak ettim. <laughs>
Evet, ciddiye alırlar mı? Herhalde almıyorlar.
Aa Selim abi yazmış arkadaşlar ne yapıyorsunuz falan <laughs> dediklerini düşündüm.
Abi e, oyunu açık söyleyeyim yani tanıtan biziz ya genelde. Hani
Doğru, en çok oynayan biziz. Şimdiye kadar başka kanal görmedim serisini çeken.
<laughs> yani
Ya tanıtan var da serisini çeken yok.
evet yani seri olarak yabancılar var. Bir de biz varız. Yani Türk kanalları olarak. E artık dikkate alsınlar ya.
Doğru yani gerçekten artık dikkat aslında.
Ya bir de benim
Gerçekten geleceği olan bir oyun yani. Bu oyun
aynen bir de benim en çok sevdiğim oyun yani seri olarak gerçekten çok seviyorum Space Engineers ama ya bu tarz problemler gerçekten müthiş can sıkıyor. En kısa zamanda çözülür inşallah. Yani ne diyelim?
çözerler ya. Çünkü abi oyun satılmış yani beş yüz bin sefer düşün. Yani artık yani bir şeyler yapar da bu sorunu çözerler.
Evet.
Böyle sun, sunacaklarını sanmıyorum oyunları. Hadi atıyorum bazı şeyler eksik olabilir. Ne bileyim bir parçaymış falan. Özellikmiş oyunda ama bu sunucu sorunu kesin çözerler.
Bence ba- bence ben olsam yani oyun yapımcısı, baktım başaramıyorum, o zaman gider eee, ne bileyim sunucu alma sistemini, satın alma sistemini uygularım bu oyunda. Hani var ya mesela bazı oyunlarda.
Hı hı.
Eee, mesela hangi oyunlarda var? Mesela Mount and Blade'de böyle sunucu satın almak zorundasın.
Hmm, hı hı.
Mesela.
Ya Battlefield falan yani birçok oyunda öyle zaten de.
Yani böyle oyunlarda yok.
Niye bu oyuna böyle bir server çıkartmamışlar?
Evet.
Gerçekten çok kötü. Hani en azından Rust gibi falan serverları olsa direkt alacağız zaten. Hiç düşünmeyeceğiz de.
Evet, o doğru.
Maalesef sunucu da yok. Yani böyle bekliyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden bizle alakalı bir problem değil. Oyun oyun sorunlu, multisi sorunlu yani. Bunu kimse inkar edemez. Ee, biz de bu sorunların bir an önce ortadan kalkmasını sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir çeviriyorum.
İşten kaytarmıyorsun değil mi abi? Görmüyorum seni.
Vallahi ben de seni görmüyorum. Sen de kaytarıyorsun galiba.
Ha tamam orada.
<laughs>
Asıl katil kaytarıyor. Katil çalış.
Çalış abi, kırbaçla.
Videoyu izledikten sonra abi niye öyle diyorsun de. <laughs>
<laughs> Yok, biz espri yapıyoruz. Diğer arkadaşlarla da böyle şakalaşıyoruz oyun içerisindeyken.
Tabii şaka yapıyoruz. Mesela alıyoruz birbirimizi arkadaşı, öğütücünü öldürüyoruz. Yani şaka yapıyoruz.
Tabii tabii.
<laughs> Yok canım.
<laughs>
Ama ben bir başka sunucuya girdiğimde çok komik oluyorum ya. Çok şey oluyorum. Ha, pislik oluyorum diyebilirim. Çünkü yani böyle bazı şeyler var. Sunucular var. Yabancılar falan oynuyor. Ya görüyorum böyle güzel bir şey yapmışlar. İnsanın var ya içinden dalası geliyor. <laughs> Ama yok, çok büyük bir pislik yapmıyorum.
Abi senin için fesat o zaman ya. Ben bakarım yani.
Gemi çalıyorum en fazla. En fazla gemi çalıyorum yani. Öyle.
<laughs> Abi sen
Sonra gülüyor, gülüç atıyorlar yani gülmüş oluyorlar. Sonra beni dışarı atıyorlar niyeyse.
abi senin için fesat o zaman ya. Ben güzel bir gemi görsem izlerim yani. Bakarım sağına soluna nasıl yapmış.
Ne yapayım abi, o kadar savaş oyunu oynuyorum ki ele geçir yok et. Oğlum işte insanın beyni değişiyor.
Değil mi? Psiko <laughs> Psikolojik baskı oluyor abi bir anda.
Vallahi bak şimdi elimde öğütücü var. Bir an sana dalasım geliyor buradan ama yapamıyorum. Çünkü ilerlememiz lazım burada.
Aynen. <laughs> Kaynak makinesi öldürmüyor galiba, değil mi?
Yok.
Kaynak makinesi. <laughs> O yüzden dalmasan iyi edersin. <laughs>
<laughs> Öğütücümden gelirim. Vallahi yemin ediyorum mahvederim. Ya benim öğütücü baya bir işe yaradı ama ya doğru söylemek gerekirse. İlk yaptığım gemi öğütücüydü biliyor musun? Öğütücü gemisiydi.
Hmm, evet. Ee,
Az ama yara almadı ya o gemi valla. Bu katilin bir sıkıntısı var ama sorunun ne olduğunu bilmiyorum. Acaba pislik mi yapsam ya? Dur bir. Altındaki bloğu deleyim düşsün bu.
Hangisi?
<laughs> Ne yapıyor ki orada?
E çalışsın Allah Allah. Efendim?
Ne yapıyor orada?
Bilmiyorum ki. Düşeceksin. Ha ha. Kaçtı. Tüh. Fark etti ya. Boşa uğraştık. Bilmiyorum, bakınıyor öyle bir şey ama bir şey gördü sanki. Uzaylılar mı ele geçirdi acaba beynini? Bir bakıyor güncelleme gelmiş.
Yok, o arkadaş yi- şu an yeni galiba.
<laughs> Efendim?
Muhtemelen benim Steam hesabımdan e, katıldı. Öğrenecek abisi artık. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Evet galiba. Aha yazıyormuş. Her türlü gereksiz şeye gereksiz şeyi yardımda yazmışlar.
Yazmış.
Toolbar nasıl kullanacak belli değil. Onu ayarlardan normalde ayarlayabiliyorsun nasıl yapacağına dair. Nasıl ya? Toolbar al makineyi çalış. Basit. Ne demek istedi ben tam anlamadım yani. Neyi ne demek istedi anlamadım.
Herhalde yardım kısmına diyor her şeyi yazmışlar diyor.
Evet tamam.
Aradığı şeyi bulamıyor galiba. Ben de pek anlamadım da.
Toolbar şeyini bulamıyorum diyor. O yok diyor. Tamam da alıyorsun makineyi çalışıyorsun abi. Makineyi nasıl kullanacağını sö- şey yapmıyor ki. Oyun anlatmasına gerek yok ki. Asıl onu diyorsa tabii ki. Yoksa başka bir şeyden de bahsediyor olabilir. İşten kaytarıyor ya.
<laughs>
Bilmiyorum numarasını yatıyor ya. Bilmiyorum mu ben? <laughs> Katil. <laughs>
Abi ben şu köşeyi çeviriyorum şu an. Gayet de güzel gidiyor. Ya bu makineler gerçekten işimizi bayağı bir kolaylaştırdı ya.
Vallahi sağ olsun Gondor, Sinan, Serkut diye bir arkadaş var.
Evet, e, Sinan,
Um, Luminor diye bir arkadaş vardı zamanda bayağı bir katılıyordu. Baypal vardı. Ee,
onlar pek katılmıyor artık. E, Gordon var.
evet ya ama biz de çoğu zaman oyuna girmiyoruz ki abi onlar da.
Abi biz zaten giremiyoruz işte. Sorun burada.
Evet
Yani oyuna girsek zaten sıkıntı değil de giremiyoruz. Oyun problemli. Şu an on iki F P S'de oynuyorum.
gerçekten.
Bak F P S gene düştü.
Abo.
Yani düşünebiliyor musun? on iki F P S'de oyun oynamaya çalışıyorum. Sırf arkadaşlar Space Engineers serisini, e, devam ettirmemizi istediği için. Çünkü ben normalde bu sorunun geçmesini bekliyordum. Hani yeni bir yama üzerinden veya ne bileyim yeni server çıkar, yeni yama çıkar, bir şey çıkar yani. Sonuçta oyun alfada olduğu için multisi problemli. Ancak, e, bu şekilde oynamaya çalışacağız.
Ya biz bu e, olaydan vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Yani Star Trek projesinden vazgeçmeyeceğiz. Onu da hatırlatayım istiyorum. Çünkü birçok arkadaş diyor abi Star Trek projesinden vaz mı geçtiniz? Yok arkadaşlar.
Yok öyle bir şey.
Biz Star Trek projesinden vazgeçmedik arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Ölümüne.
Abi oyun el verdiği sürece oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yani bizlikte bir sıkıntı yok.
Tabii ya.
Beklemekten başka çaremiz de yok yani.
Artık oyun yapımcıları ne yaparsa ona göre davranacağız yani.
E Yani evet.
Düzeltirlerse devam oynarız.
Yoksa bu tarz bir problem olmasaydı bu bölüm yani Space Engineers bölümleri çok fazla gelecekti zaten, öyle düşünüyorum.
Evet.
Bakalım hayırlısı. Evet, e, ben buraları çeviriyorum abi.
Abi bence ım, geminin bir kısmı bittikten sonra yavaş yavaş istasyonu geminin içine doğru alalım.
Evet, çok güzel dedin. E, istasyonu geminin içine
Evet, önceden de konuşmuştuk, doğru, evet.
evet evet alacağız arkadaşlar. Yani istasyon dışarıda zaten bir işimize yaramayacak artık gemi bittikten sonra. E, biz yavaş yavaş istasyonu da geminin içine montaj yapacağız.
Evet evet, birkaç bölüm sonra ben yavaş yavaş ayarlamaya başlayayım nerede neyin olacağını.
Hı hı, onun bir tasarımını yaparız. İstasyonu direkt geminin içine alırız artık.
İlk önce galiba depoları ayarlarım.
Ani bir şey olursa istasyonu peşimizde bırakmayalım ya. <laughs> O, onu da alıp getirelim.
<laughs>
Saldırı maldırı falan. Belli mi olur? Bu oyun yapımcıları bir şey yaparlar abi.
Ekleyecekler, daha çok şey eklenecekmiş abi.
Evet evet.
Uzaylılar, korsanlar falan.
Abi abi şu an için bizim için acil olan ne biliyor musun? Bir şey eklemesinler. Şu optimizasyonu düzeltsinler yeter.
Vallahi onu düzeltsinler. O zaten bite, bittiği zaman oyunun sevenleri hemen modlara çıkarır ortaya. <laughs>
Aynen aynen.
Mod çalışmaları var çünkü bir sürü.
Evet, e, size söz verdiğimiz gibi gemi devasa oluyor arkadaşlar. Abi bir duvarı bitirene kadar var ya, yani bayağı bir uğraşıyoruz. Bu kaynak makineleri çıkmasaydı biz elimizle yapacaktık bunları.
Biz size söyleyeyim, biz size söyleyebiliriz arkadaşlar. Ne söyleyebiliriz? Bu gemiyle var ya bir asteroide girsek asteroid parçalanır, yemin ediyorum. Yok canım, abarttım, tamam. <laughs> Şimdi deneyin diyenler çıkar.
Evet evet.
<laughs> Sonra
Kötü olur ya.
vallahi <laughs> bir gireriz tak uzay gemisi yok.
Ama şöyle olur. E, güçlü bir şekilde zaten silahlandıracağız. Asteroidi deler geçeriz abi. Sıkıntı yok. <laughs>
<laughs>
Bayağı bir silah olacak.
O değil de benim tedirgin olduğum, hadi tamam sunucular işte düzeldi falan, herkes girip çıkabiliyor. İşte gemilerle sunucudan sunucuya girebiliyorsun falan, kavgalar edebiliyorsun, savaşabiliyorsun falan.
Hı hı. Evet.
E tamam savaşıyoruz şimdi. Hadi üç dört kişi bizim geminin içine daldı abi. Yerleştirdi savaş başlığını. E patlattı da içeriden. Ne olacak?
Abi işte adamları içeri almayacağız. Bizim de karşı savunmamız ona göre olmak zorunda.
Hmm, onda haklısın abi.
Ben aslında e, şey olarak düşünüyorum. Hani giriş ve çıkışları böyle labirent gibi yapalım. Sadece bizim bildiğimiz. Hani adam içeri girdiği zaman kaybolsun, orada taklaya getirelim elemanı.
<laughs> Sıkıştırıp döveriz. Sen kimin gemisine giriyorsun lan diye.
Aynen.
<laughs> Gordon geldi.
Aynen. Gordon geldi bu arada.
Sen kimin gemisine giriyorsun? Abi yapma. <laughs> Alman diye düşünsene. Alman böyle de burada bitte nicht der. Ben de sus lan. Burada burada yok burada. <laughs> Gemiye girmeden düşünecektim bunları.
<laughs> Evet abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani en e, geniş halka, geniş halka mı abi bu? Bir bakayım ben bir. Ben geniş halkayı dönecektim.
Senin e, çalıştığın geniş halka değil abi.
Evet.
Yok. Dur bir şimdi çalıştığın yer neresi? Bakayım.
Yok, geniş halka değil abi. Evet.
Hmm,
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar normal bir halkayı dönmek bile, özellikle makineyle bile bayağı bir iş.
evet doğru.
Geminin büyüklüğünü siz hayal edin. <laughs> Bir de bunun dışı olacak. Bu sadece iç duvarlar.
Bu gemi bir de ilerleyecek ya. Vallahi ne güzel olur.
Evet ya, mekanizma yani motor mekanizması kısmında bayağı bir kafa patlatacağız. Çünkü çok güç yiyecek bu.
<laughs> Uranyum yiyecek, parçalayacak yemin ediyorum.
Evet.
Güneş ener bazı arkadaşlar demiş işte güneş enerji takın, uranyum gerekmez diye ama güneş enerjisi fazla enerji vermiyor yani. Olmaz.
Yok, solar panel değil mi?
Evet.
Yok, o çok bir şey yapmıyor ya. Hele ki bu gemiyi komple solar panelden yapmamız lazım hareket ettirmek için.
Biz nükleer santralcıyız arkadaşlar. <laughs> Şimdi doğa, doğayı sevenler vay doğayı sevmiyorsunuz ağaçları kesiyorsunuz falan.
<laughs>
<laughs> Yok canım yani. Şaka bir yana.
Abi doğa falan yok ki burada.
İstesek olur.
Uzayın <laughs> derinliklerindeyiz.
Havayı pisletiyorsunuz. Hava yok. <laughs> Diye. <laughs> Düşünsene. Aa hava yoksaydı.
Evet. Bu arada
<laughs>
olayımız bitti abi. Dur bakayım bir.
Oyunu biliyor musun diye yazmış galiba. Yok. Depo, depoda eşyayı nasıl alıyoruz? Hmm, güzel bir soru. Normalde ben videoda gösterdiydim ya. Allah Allah. Demek ki videoya bakmamış arkadaş. Görüp çıkmış hemen.
Evet, bir olaya bir girelim bakalım. Hop.
Gordoncum burada mı Gordoncum?
Gordon burada canım. Gordon ama galiba şey gösteriyor oyunu. Oyunu gösteriyor katile.
Hmm, evet.
O dedi ileride yiyecek falan sistemi de eklenecekmiş böyle yani.
Çok güzel.
Şeyi de eklemeyi düşünüyorlarmışlar. Benim bir yerde forumda okuduğuma göre yani böyle gemiye girdim mi işte is- şey üniformanı çıkarma imkanı olacakmış falan.
Hmm, çok güzel olur ya. Gerçekten. Abi zaten oyun şu an yani hiçbir şey yok gibi bir şey yani oyunda. Ee, tam manasıyla bittiği zaman çok güzel olacağına eminim ve biz de en azından oynamaktan çok çok daha büyük keyif alacağız. Evet, ben hiç ondan sonra malzeme yerleştiririz abi. Şuna ben bir bineyim. Şöyle yapalım.
Aman ha bak biz bildiğimiz halde şaşıyoruz, bu sakatlık çıkarma. Bir sakatlık çıkarma. <laughs> Doğru.
Heh,
Doğru. Biri sakatlık çıkarttıydı. Ne olduydu hatırlıyorum abi. Seni hele to- şey seni şey yaptıydık. <laughs> Korkuttuyduk.
aynen ya, aynen. Beni
İstasyon ikiye böldü dedik abim bir sinirlendi ama Selim abi diyor.
<laughs>
Ne o geleni geber yapanı geberteceğim falan. <laughs>
Abi şimdi şöyle bir şey var. O kadar uğraştık. Yani bayağı bir uğraştık yani biz bununla.
Evet doğru.
Hani o kadar vaktimizi yedi.
Zaten birkaç sefer e, o kadar şey gitmiş, e, zamanımız gitmiş. Çünkü arkadaşlar ilk başladığımız proje değil. Bundan önce iki üç sefer başladık. Onlar araya gitti mesela. Yani düşünün. <laughs> Ama gerçekten de tamam çok iki istasyon ikiye bölünmedi de bir arkadaşımız vardı.
Evet, evet, bayağı bir.
Şeyi boşaltmayı unutmuş depoyu. Öğütücüne bir daldı, içinden demir cevher düştü. Ya küçük cevher de değil. En az böyle on ton gibi bir şeydi galiba ya da on kilo muydu bilmiyorum. Abartmıyorum, on kiloydu galiba. Bilmiyorum ama büyük bir taş gibi çıktı. Cevher gibi çıktı.
Evet,
İstasyonu delip girdi, şeye de girdi. Kokpite de geri delip çıktı. Düşün yani. Ama bir güldüm böyle bir olay olunca.
evet, evet. Ya ya şimdi abi şimdi bu kadar uğraşıyorsun, ediyorsun ondan sonra bütün emekler fıs.
Abav.
İnsanın gerçekten zoruna gidiyor.
Ama çok komik. Görmen lazım. <laughs> Bir bakıyoruz böyle delindi tak tak git.
<laughs> Evet.
Allah'a çok şükür çok büyük hasar almadı ya.
Faz sinkron açık.
Hmm, senkron dikey yok, açık değil ya.
O kastırıyor mu ki ya?
Tabii tabii o bayağı bir yer. Yani bende de, bende de açık değil.
Yok, açık değil abi bende. Evet.
Hatta bir bakabilirim, açık değil yani. Ben zaten onu normalde dikey senkronizasyon yok abi, açık değil. Normalde onu zaten açmam ben.
İyi.
Çünkü bayağı bir.
Bu ne işe yarıyordu ya? Ben unuttum valla.
Ya bu şimdi oyunlarda senkronizasyon hatasını çözüyor. Böyle grafiklerde yırtılma oluyor. Bazı, daha doğrusu çoğu oyunda.
Evet.
O yırtılmayı engelliyor aslında ama tabii bayağı bir performanstan çalıyor.
Ha, ben de iyi bir şey diye hep açık tutuyorum ya. İyi bir şeymiş zaten de. Gerek yokmuş galiba.
Yok iyi. Ya iyi bir şey de çok öyle hani ağam şahım bir şey de değil.
Hmm.
Evet, Gordon Tekir'e öğretiyor.
Hadi bakalım.
Evet, burayı bir çelik plakadan mı kapladınız abi, ne o?
İç çelik plaka abi.
Hmm, evet.
E, İçi ya, onun için iç çelik plakadan yapıyor. Yani iç duvardan yapıyoruz içine yani.
Hı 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 hı.
Hı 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 hı. Güzel güzel. Böyle giderse gemi arkadaşlar beş altı sene sonra bitecek. <laughs> Yok şaka canım. <laughs> Ya biter ya. Niye?
Biter biter, sıkıntı yok.
Ha,
Ee, evet arkadaşlar.
vaktimiz dolmuş yavaş yavaş.
Evet, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Ee, dediğimiz gibi Star Trek projesine elimizden geldiğince devam edeceğiz. Ee, ancak şu an ben on iki F P S'de oynuyorum oyunu ve bu gerçekten büyük bir işkence oluyor bizim için. Ee, en yakın zamanda muhtemelen patch çıkacaktır veya biz bir, e, başka bir çaresine bakmaya <laughs> çalışacağız.
<laughs>
<laughs> Yakup Hocam hayırdır? <laughs> Hop taklaya getiririm bak.
Hop. Geliyorum öğütücüne. Bak gelirim.
Gel abicim gel gel gel.
Yemin ediyorum. Geleyim mi? Ya abim.
Gel abi. Gel, bende de var öğütücü. <laughs>
Sen tamir edersin, ben seni yok ederim. Gel abi.
Neredesin? Hop gel abi sen.
Geliyor.
Hop. E ne olacak şimdi?
Vay vay vay, ne kadar uçuyor abimiz.
<laughs> Ya abicim sen beni onunla yakalayamazsın ki. Ben şimdi alacağım elime öğütücüyü. Direkt dalacağım. Olmayacak. <laughs> Evet arkadaşlar, dilerseniz e, bu videomuzu evet bayağı bir otuz dakika mı oldu Yakup Paşam?
Evet, bitirelim, abart.
Sen gerçi şey tut.
yirmi yirmi beş dakika oldu da yani uzattıkça e, yani yüklemesi sorun oluyor biliyorsun abi.
Hı hı. Evet evet artı kasma var. Arkadaşlar anlayışınız için teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, dediğimiz gibi e, oyun geliştiricileri güzel bir yama çıkartırsa bu optimizasyon sıkıntısıyla alakalı yeni videolar çok daha hızlı gelecek. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.